Ders sırasında ne kadar odaklandığınızı, hatta beyin dalgalarınızın o an ne söylediğini öğretmeninizin anlık olarak bir ekrandan takip ettiğini bir hayal edin.
Bilim kurgu filmi gibi, değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Tam bir Black Mirror bölümü gibi, farkındayım. Ama bu senaryo elimizdeki kaynaklara göre Çin'deki bazı okullarda çoktan gerçeğe dönüşmüş durumda.
Hı hı.
Elimizde bu konuyu yani didik didik eden makaleler ve oldukça çarpıcı bir video dökümü var. Bu akşamki amacımız da eğitimde kullanılan bu yapay zeka destekli gözetim teknolojilerinin perdesini aralamak.
Yani öğretmen, ebeveyn ve tabii en önemlisi öğrenci için hayat nasıl değişiyor onu anlamaya çalışacağız.
Ve bu teknolojik devrimin insani sonuçları neler ona bakacağız.
Kesinlikle ve bu konuyu incelerken aslında temel bir sorunun etrafında döneceğiz. Teknoloji öğrenme sürecini daha verimli, daha ölçülebilir hale getirirken aslında öğrenmenin ruhunu, yani o merak ve keşif duygusunu nasıl etkiliyor?
Evet.
Notları yükseltme vaadi uğruna, verimlilik adına ödenen bir bedel mi var? İşte bu akşam bu soruların peşine düşeceğiz.
Harika bir çerçeve. O zaman hemen başlayalım. Bu sınıftaki yeni gözler tam olarak neye benziyor? Çünkü duyduğumda inanamadığım teknolojiler var. Mesela kafa bantları.
Evet.
Sınıftaki çocukların beyin dalgalarını mı ölçüyorlar? Bu nasıl mümkün olabilir?
Aynen öyle. En çok dikkat çeken teknoloji bu zaten. Öğrenciler ders boyunca kafalarına bir bant takıyor. Bu bant EEG yani elektroensefalografi teknolojisiyle çalışıyor.
EEG mi? O normalde tıbbi bir şey değil mi?
Tam olarak. Normalde hastanelerde kullanılan bir teknoloji bu. Bant beyin dalgalarını analiz ederek öğrencinin o an ne kadar konsantre olduğunu veya dikkatinin ne kadar dağınık olduğunu belirliyor.
İnanılmaz.
Ve bu veri anlık olarak öğretmenin önündeki bilgisayara bir skor olarak düşüyor. Ama sadece bu da değil.
Dur bir dakika, yani veli iş yerindeki toplantıdayken telefonuna çocuğunuzun saat 10.15 itibarıyla dikkat seviyesi %40'a düştü gibi bir bildirim mi alıyor?
Tam olarak bu yaşanıyor. Hem de anında. Ve kafa bantları sadece başlangıç. Sınıfın farklı yerlerine yerleştirilmiş yapay zeka destekli kameralar var.
Bunlar normal güvenlik kamerası gibi mi?
Hayır hayır, bildiğimiz güvenlik kameraları değil. Bu kameralar öğrencilerin yüz ifadelerini, duruşlarını, hareketlerini sürekli analiz ediyor.
Nasıl yani?
Kimin esnediğini, kimin sırada kıpırdandığını, kimin derse ilgili baktığını, kimin dalıp gittiğini saniye saniye takip ediyor. Hatta bazı okullarda işi bir adım öteye taşıyıp öğrencilerin okul içinde nerede olduğunu GPS'le takip eden çipli üniformalar bile kullanılıyor.
Bu devasa bir veri toplama operasyonu resmen. Peki bu toplanan onca veriyle ne yapılıyor? Yani bir öğretmenin bu kadar çok veriyi aynı anda işlemesi imkansız. Bir anlamı olması lazım.
İşte sistemin kilit noktası da o.
Bu ham veri olarak kalmıyor. Bu teknolojiler topladıkları her şeyi anında anlaşılır raporlara, görsel grafiklere dönüştürüyor.
Hmm.
Öğretmenin önündeki ekranda tüm sınıfın dikkat seviyesini gösteren bir tablo beliriyor. Diyelim ki odaklanan öğrenciler mavi, dikkati dağılanlar kırmızı renkte görünüyor.
Anladım, öğretmen tek bakışta sınıfın genel ruh halini görüyor yani. Kimin dersten koptuğunu anında tespit edebiliyor.
Aynen öyle. Anında müdahale şans veriyor. Ahmet, grafikte kırmızıya düştün, derse dön gibi.
Evet.
Ama daha da derine iniyor. Sistem her bir öğrenci için 10 dakikalık periyotlarla dikkat skorlarının nasıl değiştiğini gösteren kişisel raporlar oluşturuyor. Dersin hangi bölümünde sıkıldığını, ne zaman daha ilgili olduğunu analiz ediyor.
Çok detaylıymış.
Ve en çarpıcı olanı bu detaylı raporların gün sonunda veya anlık olarak doğrudan velilerin de olduğu WeChat gibi sohbet gruplarına gönderilmesi. Artık denetim okulun duvarları arasında kalmıyor. Doğrudan evin salonuna, mutfağına sızıyor.
Bu durum beni direkt olarak şu soruya getiriyor. Bu teknoloji sadece öğrenciler üzerinde bir baskı mı kuruyor, yoksa sınıfın içindeki tüm dinamikleri mi değiştiriyor? Mesela öğretmen elinde böyle bir güçle, yani kimin dikkatli, kimin dalgın olduğunu an be an gösteren bir ekranla öğretmenlik yapmak nasıl bir şeydir acaba? Sezgilerine, tecrübesine ne oluyor?
Çok kritik bir nokta bu. Öğretmenlik, hani bir öğrencinin gözünün içine bakıp bugün bir sıkıntın mı var diye sormak, o insani bağı kurmak üzerine kurulu bir meslekken bir anda veri odaklı bir performans yönetimine dönüşme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor.
Evet.
Kaynaklardaki bir öğretmenin ifadesi durumu çok net özetliyor. Diyor ki bu teknolojiler öğrencileri daha disiplinli olmaya zorluyor.
Neden? Çünkü sürekli izlendiklerini biliyorlar.
Tam olarak bu. İzlendiklerini bildikleri için daha sıkı çalışmak zorunda hissediyorlar.
Yani öğretmen artık bir rehber veya ilham veren bir figürden çok, elindeki verilere göre sınıfı optimize etmeye çalışan bir veri analistine, bir sistem operatörüne dönüşüyor.
Bu çok yerinde bir tanım.
Bu kulağa biraz yorucu da geliyor. Öğretmenin sürekli bir ekrana bakıp dikkat grafiğini takip etmesi gerekmiyor mu? Bu da farklı bir yük değil mi? Yani öğrenciyle göz teması kurmak yerine ekrandaki renkli noktalara bakmak.
Kesinlikle ve şunu düşünün, öğrencinin bir anlık dalgınlığının arkasında yatan şey, belki de o an öğrendiği bir şeyle ilgili kurduğu derin bir hayaldir. Ama sistem bunu dikkat dağınıklığı olarak etiketliyor.
Doğru.
Öğretmen de sistemin uyarısına göre hareket etme baskısı hissediyor. Bu, eğitimin ruhunu, o spontane ve insani anları temelden sarsabilecek bir değişim. Ve bu değişimden etkilenen sadece öğretmenler de değil.
Evet, ebeveynler. Onların rolü belki de en dramatik şekilde değişiyor.
Artık dönem sonu karnesini beklemek yok. Çocuklarının akademik performansını borsa verilerini takip eder gibi anlık olarak izliyorlar.
Wall Street Journal'ın videosundaki bir örnek bu durumu çok sarsıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. 5. sınıfa giden bir öğrenciyle konuşuyorlar.
Evet.
Çocuk, okuldan gelen düşük dikkat skorları yüzünden ailesi tarafından cezalandırıldığını anlatıyor. Evde oyun oynama süresinin kısıtlandığını söylüyor. Düşünün, okulda yaşadığınız anlık bir konsantrasyon kaybının bedelini akşam evde ödüyorsunuz.
Korkunç bir durum bu. Veriler okul ve ev arasında adeta kesintisiz bir baskı köprüsü kuruyor. Ev, dinlenip rahatladığınız bir sığınak olmaktan çıkıp okul performansının denetlendiği bir başka alana dönüşüyor.
Kesinlikle.
Ama benim aklıma takılan bir şey var. Ben bir ebeveyn olsam, çocuğumun beyin dalgalarının bir şirkete veya okula gönderilmesi fikri beni inanılmaz rahatsız ederdi. Mahremiyet nerede kalıyor bu denklemde? Kaynaklar bu konuda bir şey söylüyor mu? İnsanlar neden evet diyor buna?
Kaynaklar bu konuda çok net bir cevap veriyor aslında. Akademik başarıya olan takıntı mahremiyet endişesinden çok daha ağır basıyor.
Yani notlar her şeyden önemli hale geliyor.
Evet. Çin'deki aşırı rekabetçi eğitim sisteminde ebeveynler çocuklarının en iyi okullara girmesi için her yolu denemeye hazır. Bir teknoloji çıkıp ben çocuğunuzun notlarını yükselteceğim vaadinde bulunduğunda çoğu ebeveyn sorgulamadan bu deneye onay veriyor.
Verilerin nereye gittiği, ne kadar güvende olduğu gibi soruları pek sormuyorlar anladığım kadarıyla.
İkinci planda kalıyor. Onlar için önemli olan tek şey sistemin vaat ettiği sonuç. Daha yüksek notlar.
Anlıyorum. Yani öğretmenler veri analistine, ebeveynler de uzaktan denetleyiciye dönüşüyor. Herkes verilere odaklanmış durumda. Peki ama tüm bu denklemin merkezinde duran, bütün bu verileri üreten kişi, yani öğrenci ne hissediyor?
Evet, asıl soru bu.
Belli ki bu duruma öğretmenler ve ebeveynler kadar hevesli değillerdir.
Hiç değiller. Kaynaklarda geçen bir ifade durumu çok iyi özetliyor. Sınıflar artık gelecek nesilleri şekillendirmek için kullanılan birer laboratuvara dönüşmüş durumda.
Ve denekler de öğrenciler.
Aynen öyle. Ve bu deneyin içinde yaşamanın yarattığı iki temel duygu öne çıkıyor. Birincisi sürekli bir cezalandırılma korkusu. Her an yanlış bir hareket yapma, dikkatinin dağıldığının tespit edilmesi ve bunun sonuçlarına katlanma korkusu.
Hı hı.
İkincisi ise sürekli izleniyor olmanın getirdiği yoğun psikolojik baskı.
Ben kendi okul yıllarımı düşünüyorum da, derste hayallere daldığım, pencereden dışarıya izlediğim ne çok an vardır.
O anlarda beynim dikkatsiz sinyali verseydi ve bu anında aileme bildirilseydi, belki de o yaratıcı fikirleri hiç bulamayacaktım. Bu sürekli baskı altında öğrenmek mümkün mü gerçekten?
İşte en kritik nokta bu. Bu sistem zoraki bir disiplin yaratıyor. Öğrenciler içsel bir motivasyonla, yani bir konuyu gerçekten merak ettikleri için değil,
Tamamen dışsal bir sebepten.
evet, tamamen dışsal bir sebepten, yani izlendiklerini ve kötü bir skor almaktan korktukları için dikkatli davranıyorlar. Bu öğrenmek değil, sadece öğreniyormuş gibi yapma hali. Mecburi bir performans sergileme durumu.
Gerçek öğrenme ise tam tersi bir ortam gerektirmez mi? Merak etme, keşfetme, hata yapma özgürlüğü, hatta sıkılma özgürlüğü. En iyi fikirler bazen en sıkıldığımız anlarda çıkmaz mı?
Kesinlikle. Gerçek öğrenme süreci doğası gereği dağınıktır, lineer değildir. Bazen bir fikre dalıp gidersiniz, bazen alakasız gibi görünen bağlantılar kurarsınız. Ama bu sistem öğrenmeyi tek bir ölçülebilir ve dar bir metreye indirgiyor. Dikkat!
Yaratıcılığı, eleştirel düşünceyi değil.
Onları değil, sadece sessizce ve odaklanmış bir şekilde oturmayı ödüllendiriyor. Bu da öğrenmenin zenginliğini ve derinliğini ortadan kaldırma, tek tip, robot gibi öğrenciler yetiştirme riski taşıyor.
Peki tüm bu felsefi ve psikolojik tartışmaların yanında bir de işin çok temel bir boyutu var. Bu teknoloji gerçekten iddia ettiği şeyi yapıyor mu? Yani bu kafa bantları gerçekten konsantrasyonu ölçebiliyor mu yoksa bambaşka bir şeyi mi ölçüyor? Güvenilirliği ne kadar?
Bu çok önemli bir soru. Kaynaklarda görüşlerine yer verilen Kaliforniya Üniversitesi'nden beyin bilimci Theodore Zanto bu duruma bir bilim insanı olarak şaşkınlıkla yaklaşıyor.
Neye şaşırıyor tam olarak?
EEG gibi normalde hastanelerde, laboratuvarlarda, uzmanlar tarafından onlarca elektrotla kontrol altındaki koşullarda kullanılan hassas bir teknolojinin, evet, gürültülü ve kontrolsüz bir sınıf ortamında hareketli çocuklar üzerinde sadece birkaç sensörle kullanılmasına anlam veremediğini söylüyor.
Evet.
Hatalı okuma olasılığının çok yüksek olduğunu ima ediyor.
Hatta WJ muhabiri de bu kafa bantlarından birini deniyor ve sonuçlar biraz şüpheli çıkıyor, değil mi? Yani teknolojinin tam olarak neyi ölçtüğünün o kadar da net olmadığı anlaşılıyor.
Aynen.
Belki de sadece hareketsiz durmayı odaklanma olarak yorumluyordur, kim bilir.
Bu ihtimal çok yüksek. Belki de sadece kas hareketlerinin azaldığını veya başın sabit durduğunu algılayıp buna yüksek konsantrasyon etiketi yapıştırıyordur.
Bu da bizi en kritik ve belki de en karanlık konulardan birine, yani veri gizliliğine getiriyor.
Evet, o konu hala aklımda.
Ebeveynler çocuklarının notları yükselsin diye bu sisteme onay veriyorlar ama toplanan bu inanılmaz hassas biyometrik verilerin beyin dalgaları, anlık yüz ifadeleri, duygusal durumlar nereye gittiği konusunda net bir bilgileri yok.
Ve kaynaklara göre bunu pek umursamıyorlar da.
Maalesef.
Peki bu veriler nereye gidiyor olabilir? Şirketin sunucularında mı kalıyor?
İşte burası çok daha endişe verici. Kaynaklar bu teknolojiyi geliştiren şirketlerin genellikle devletle yakın bağları olduğunu ve toplanan verilerin hükümet destekli araştırma projelerine aktarılabileceğini belirtiyor.
Ve bu veriler için muhtemelen hiçbir gizlilik koruması bulunmuyor.
Bulunmuyor. Milyonlarca öğrencinin en mahrem zihinsel ve biyometrik verilerinden oluşan devasa bir veri tabanı düşünün. Bu verinin gelecekte sosyal kredi sistemleri için, vatandaşları fişlemek için veya başka ne amaçlarla kullanılabileceği tam bir muamma.
O zaman toparlayacak olursak, bugün oldukça karmaşık ve biraz da distopik bir tablo çizdik. Bir yanda yapay zeka teknolojisinin notları yükseltme, sınıf yönetimini kolaylaştırma ve eğitimi daha verimli hale getirme gibi parlak vaatleri var.
Hı hı.
Diğer yanda ise öğretmenlerin birer veri analistine, ebeveynlerin uzaktan gözetmene dönüştüğü, öğrencilerin ise sürekli bir performans ve gözetlenme baskısı altında olduğu, mahremiyetin tamamen ortadan kalktığı bir sistem görüyoruz.
Evet, verimlilik ve ölçülebilirlik fetişizmi uğruna öğrenci psikolojisi, mahremiyet ve eğitimin en temel insani boyutu gibi çok temel değerlerden feragat ediliyor gibi görünüyor. Bu bizi en başta sorduğumuz o temel soruya geri getiriyor. Ödenen bu bedel, elde edildiği iddia edilen faydaya gerçekten değiyor mu?
Bu üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soru kesinlikle. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken dinleyicimizi de üzerinde kafa yoracağı bir son düşünceyle baş başa bırakalım.
Şöyle bir düşünelim. Odaklanma ve dikkat gibi kolayca ölçülebilen metrikler, öğrenmenin ve başarının tek göstergesi haline geldiğinde, hayal kurmanın, sıkılmanın ya da bir fikre dalıp gitmenin eğitimdeki yeri ne olacak? Verimlilik için optimize edilmiş bu laboratuvarlarda yetişen nesiller, hayatın kendisi gibi karmaşık, belirsiz ve ölçülemeyen sorunlarla dolu bir dünya içinde kadar hazır olacak?